Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir şey oynayacağım. Dead by, yani ben yoruma yazmayayım. Yani hemen diyecek siz istediğiniz ben de yap. Şimdi ben bir bug buldum. <laughs> Şöyle oluyor mu bak, burada bir tane karakter açık, gerisi açık değil. Şimdi ben böyle geçersem acaba bak bu kısımlar öyle mi görünürsünüz, olmadı. Evet, şu an Legion oynamayacağım. İstemiyorum ben, hatta almayacağım Legion. Ama yerine Spirit ve Michael aldım ve şey katıyorum, ruh arkadaşlar. Ee, ruhla oynayacağım. Aha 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 aha. Püh. Ha, açan biri geldi bak. Ama Frog bu kim? Sinir oldum. Ben direkt elimi vereyim o sırada, build'imi açıklayayım o sırada. Evet, çok gıcık olacak morimiz. Bu build'imiz çok gıcık olacak. Ee, adam birazcık değiştirdim ama onu ben <laughs> elemedim, değiştirdim. <laughs> Evet tamam. İyi ki Efsun yıkım. Bu e, kurban şöyle işe yarıyor. Yani kurban eğer bir jeneratörü başarılı yaparsa türün yüzde elli kadarı pardon, türün gerilenme hızının yüzde elli kadarı oranında geriliyor. Ve eğer jeneratörü eğer bir kişi bıraktıysa o jeneratör kendiliğinden hasar yiyor. Bu Efsun bölge musallat, evet. Musallat oldu ama belki bunu anlatmayayım ilk önce. Bu Efsun Umut yani arkadaşlar. Bu şöyle işe yarıyor. Eğer kancayı bir kişiyi astık böyle kancaya. Eğer yirmi dört metre uzaklıkta kandan, yani biz yirmi dört metre uzaklıkta kancan bir kişi kurtarırsa biz yirmi dört metre uzaklıktayken bir nişan kazanıyoruz. İki nişanda kurbanı kanca astığımızda e, tam olarak on saniye sürat durma etkisine giriyoruz. üç nişan e, tüm kurbanları zayıf durma etkisi uyguluyor. beş nişan kurban kendi elleriyle öldürme yetkisi kazanıyorsun. Ha, burayı öldürebilme yetisi. Ne yetkisi olması lazım. Yanlış yazmışlar. Bu Efsun bölge musallat, bu şöyle işe yarıyor. Bu e, bir de iki tane totem oluyor. E, bunlar ikisinden birine, yani herhangi birini kırarlarsa elli tane zayıf durma etkisi uygulanıyor. Bu Gares şöyle işe yarıyor. E, bu eğer bir kurban, yani bir tane saplantımız oluyor. E, her yani saplan pardon saplantı olmayan bir kişi Jeneratör tamamlansa tüm kurbanların yeri üç saniye gözüküyor ya, saplantı jeneratör tamamlansa. Yani dört saniye diğer kurbanların yeri üç saniye gözüküyor. Ve oyun bitti. Saplantıyı öldürebiliyorum ve saplantıya tek atıyorum. Yani burada e, şey oluyor yani bölge musallat da şey yapacağım ben. E, bölge musallat da şey oluyor. Böyle arkadaşlar şu an şöyle bir şey oluyor. Saçma birazcık olsun. Yani hem ilk önce Efsun yıkımı ve Umut yerini ararken yanlışlıkla bölgeye musallatı kıracaklar. Efsane zarif durma etkisi uygulanacak. E, böylece ne olacağını biliyorsunuz. Gerisi böyle. <laughs> Çok komik olacak. Yani bayağı bir eğlenceli olacak. Hem Spirit diye korkabilirler. Böyle musallat koymuş diye de. Bir de burada atıştırmalığımız var arkadaşlar. Eğer arkadaşlar Twitch'te çekiliş yapacağım ben. <laughs> Eğer yani Twitch'imi çekiliş yapacağım. İsteyene beş tane biskolata. İsmini unuttum. Gerisini. Ha, biskolata Nirvana. Evet ondan. Ne şu an ben yiyorum. O reklamını yapmak için söylemiyorum. <laughs> Gerçekten vereceğim. Post edeceğim. Bir de adam tutturdum. Şimdi şu an sizi görmüyorum. Bekle, şu an maçta olduğum için canlı yayın şeklinde bakan cihatına. Yine bakamam. Hadi bakalım, burada kimse yok. Evet, evet o beni gördü orada şu an. Aa, gel. Öldü, okey. Çok çok boşa öldü. Oyun başlar başlamaz öldün. Umarım bir tane flashçı yoktur. Evet, flash yok. Okey, direkt şunu atalım. Paranoid. Çok saçma. Neden bunu devirmişler? Korkudan mı? Değil mi hala şey depikte alıyorum. Git. Git tamam mı? Bana bir daha bulaşma.
Ya <laughs> çok komik be. Lan çok çok komiksin lan. Tamam, tamam aldım. Öldün ki sen. Bak ben de seni kurtarmasınlar, böyle birazcık böyle beklesinler sonra şey yapsınlar. Çünkü daha oyun başlar başlamaz bir kişi ölecek. Bunlar birazcık noob'la aslında. Şu med, şu Prestige var ya. Aa bunlar bir de bot olabilir mi? İki tanesi hariç. İki tane. Bunu ben nasıl yani? İyi biliyor ha bu oyunu. Şu doğa. Seni ben düşüreyim. Öbürüne gideceğim. E ben sizi böyle yenerim ki arkadaşlar. Öyle bir üç yüz altmışa gerek yok kanka. Kanka. Evet ben iyi oynuyorum bu oyunu. Sana ne? Ben sizi yenerim ki. Çok noobsunuz. Ya Spirit'imin seviyesi az diye de olabilir. Şu medine gideceğim. Bu adamı kurtaracaklar büyük ihtimal. Yo adam öldü. Dur. Hadi öl. Lan küfür etme. Sen benim yanımda küfür eden. Çok saçma bir şey yapıyor. Öldü. <laughs> Evet Umut Yen bir bir oldu. Hemen bir... Bir dakika bunların yanına gideceğim. Bunlar bu jeneratöre koşacak. Ben biliyorum. Yok kimse jeneratör yapmaya gitmedi. Gel. Gel Charles. Senin işin bitti. Ha bak öldün. <laughs> Öldün. Benim bir de develop'um var ya. Ondan dolayı sıkıntılıyım ben. Ay sen hangisini kırdın? Kahretsin Umut yeni kırdı. Şerefsiz. Eyvahlar olsun. Berkay yayınımda küfür etme tamam mı? Yayınımda küfür edersen sen de senin. Ah be. Seni var ya küfür edersen. Siz öyle yeniyormuşum. Evet şu an bir kişi size altı yorum geldi bile. Ama şu an sizi görmüyorum. Orada bildirimi geliyor. Bak. Oyun işte bunlar bilmiyor birazcık. Kimseye söyleme. Evet yerlerini görüyorum.
Sen saplantılıyı mı öldürdün? Kahretsin ama olsun. Öldü. Bunlar noob. Bunlar da gerçekten noob. Üç jeneratör var, daha bir kişi öldü. Bunun ikinci... Ay, oha. Üf, şansa bak. Çok şanslıyım. Evet, iki kişi izliyor chatimizi. Teşekkürler. Şöyle şimdi böyle en arka atayım çünkü ben şu Charlie'ye çok üzüyorum. Böyle bir tane vurayım. Ses verme. Ay böyle tam bir manyak bir karakter. Ama ben bu Spirit'i doyuracak. Ama bu el doyuramadım. Keşke doyurabilseydim. Umut yerini kırdılar ama intikam ağır olacak. Uzaklaşmayacağım şimdi kendim. Umut yerimi kırmasaydınız kamp yapmazdım. Ben umarım şunu kırıyorsundur. Umarım burada altında. Ha bak burada ölmüş <laughs> diye sesleri çıkıyor burada. Evet, aldılar adamı. Altta. Evet oldu. Desinde. Sen oyunu bilmiyorsun, tamam mı? Sen bu oyunu unut, tamam mı? Sen bu oyunu oynama. Oha! Şans işte abi. <gasps> Çok iyi. Çok iyi bir şey yaptın. Çünkü garezim vardı. Evet, şimdi oyun sonu sinir olduğum kişiyi öldürebileceğim. Evet, yani Spirit'i doyurmuş olacağız. Evet, bekle. Böyle Efsun totemi de böyle görsün. Efsun totemi de görsün. Kırsın onu. Çünkü onun şey olduğunu düşünüyorum. Böyle bir musallat. Hmm, alttakinde sen hızlı bir... Oğlum bak ben video çekiyorum. Konuşma. Şurada mısın? Tak diye bir ses geldi de. O tuhaf ses mi? Sen transa giremezsin. Oha! Oldu, oldu. Direkt bunu öne atacağım çünkü bu yetişmez. Ya da yok ya, yetişti aslında. Hangi tuş lan? Heh, şuydu, R birmiş. Yani bunun ikinci asışı. Bu yine şey girmiş. Şu paleti kıracağım. Bu palet kötü dezavantajlara sahip olabilir.
Şu jeneratörü bitiriyorsa bu kısım açılıyor. Eyvahlar olsun. O totemi mi kırdın sen? Totemi gördü ya. Kırmış, evet, bu ruinmiş. Ghostface'e sessiz moda geçip şey yapabilirdim aslında şu an. Bu, bunu kurtardı. Hemen şunu içeri gir. Girin. Hayır. <laughs> Niye fake attım? Ben Faker Mahmut. Şu şuraya bir tane basement attım. Şunu kırması istiyorum. Abi, evet, dört totemi kıracak. Belki bir dakika bakayım, bu Prestige üç. Vay. Dostum Prestige, Prestige üç bakıyorum. Şimdi bu palette bayağı kişi oyalayacak beni. Evet, şunu iyileştirdim. Bakalım. Oyun saati bakıyorum. Adam uçtu. Ya abi ancak palette bekle, toksik ol abi.
Ay ya abi anca böyle anca böyle palette bekleyerek toksiklik o. Palette bekleyenler noob'tur. Bunu bil. Bekliyorsan sen bir noob'sun. Üzgünüm ama gerçekten. Umarım bunu kırar. İşte bu be. Bölge musallat. Hadi bay bay. Aha. Aha. İşte şimdi yandınız. İşte şimdi. Bu son kişi ilk önce ben bunu koşacağım. Hadi bakayım. Öl. Bak bak. Senden çok daha proyum. Ben senden daha proyum. Hadi bakalım. Şöyle böyle vuruyorsun, böyle düşürüyorsun. Ama bence alırız eli. Hadi saplantılı öldü. Seri katil. Güzel, seri katil aldım. Palette bekleyen gıcık mı? Burada mısın? Lan burada izi vardı ya. Hayır! Onu vurmam mı gerekiyordu? Ay palette bekle dostum. Kapak da burada, işim bitti. Ha, oyun oyun win, oyun yüzde yüz win. Evet öldü, şunu da kır. Abi oyun win. Oyun win. Kapak da burada, hatch burada. Ne buranın depik. Hadi bakalım oyun win. Bye bye. <laughs> Tak bitti. G G oyun. Ta ta öldün çık oldu. Ta öldün çık. Ta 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 öldün çık. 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 Yüz bunu mu istiyor? Bunu açma, öbürünü tekrar gidelim de kutuların böyle yan yana olduğunu düşünsün. Ya bir daha küfür etme benim yayınımda var ya.
Evet, şu an canlı yayındayım. Allah'ım. Aha onu gördüm. Üç kişi. Bye bye. <laughs> G G. Evet, umarım atabilirim şu an garezi. Atabiliyor muyum? Hayır. Keşke atabilseydim oraya ama olsun. Bye bye. G G. Oyun, oyun dire, oyun G G. Tamam. G G bye bye. G G. <laughs> Hadi bak. Tak. Hadi bakayım. İşte bu Master Killer. Yendim size. G G. Oyun direkt G G. Şöyle katlı üç kez sersemlersin. Ben niye bunu aldım şimdi ya? Oha, artı iki almışım. Çok iyi. <laughs> Neyse arkadaşlar, yine kü bu küfürlü mü yendim zaten yeter ya. Vay, böyle tam bir manyak. Evet.